Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir video ile karşınızdayım. Sen Çal Kapımın dizisinin başrol oyuncuları Kerem Bürsün ve Hande Erçel'den yepyeni eğlenceli görüntüler geldi. Ben de bu görüntüleri videomda düzenledim. Umarım hayranları beğenmiştir. Şimdilik benden bu kadar. Öyleyse bana destek olarak kanalıma abone olmayı ve bol bol yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın, sağlıkla kalın ve Allah'a emanet kalın.